Dünyada tutkulu olmaksızın başarılmış hiçbir büyük şey yoktur. Bilginin amacı bize karşıt duran nesnel dünyanın tuhaflığını kaldırmak ve deyim yerindeyse kendimizi bu dünyada evimizde hissetmemizdir. Tarih aslında insanlığın suçlarının, çılgınlıklarının ve felaketlerinin kaydından pek fazla bir şey değildir. En vefakar dostumuz gölgemizdir bilirsiniz. Ama unutmayın ki o da yoldaşlık etmek için güneşli havayı bekler. Tarihin bize öğrettiği şey ne ulusların ne de hükümetlerin ondan herhangi bir ders almıyor oluşudur. Sevmek, onunla birlikteyken bir bütün olmak değil, o yokken yarım kalabilmektir. Bir insanın sana neler verebileceği değil, senin için nelerden vazgeçeceği önemlidir. İnsanlar, kendilerinden ne istediğini bilmedikleri her devletin parçasıdırlar. Eğitim, insanı ahlaklı yapabilme ve eski Adem'i yeni bir Adem'e dönüştürme sanatıdır. İstediğiniz aşksa köle olmak zorundasınız. Eğer özgürlükse ölmeniz gerekir. Önümüzde duran tarih, düşüncenin kendini bulma tarihidir. İnsan ancak kendisi için büyük değer taşıyan bir şey adına korku duyabilir. Sanat eserlerinde uluslar, en zengin iç sezgilerinin ve düşüncelerinin tortusunu bırakmışlardır. Ve sanat çoğu kez onların felsefelerini ve dinlerini anlamanın anahtarı ve pek çok ulusta da biricik anahtardır. Hayat, yalnızca değerli bir amaca hizmet ettiği sürece kıymetlidir.
En şanslısı, insanların baş döndürücü etkinliğinden uzak, sessiz bir huzur içinde, insanların nasıl yönetildiklerini bilmeden, her gün gördüğü şeyleri Tanrı'nın niye yarattığını araştırmadan yaşayanlardır. Peki insan bunu yapabilir mi? Ne çok gülmüşümdür. İçinde binlerce kötülük bulunan ama kendini iyi biri zanneden zayıflara. Devlet, edimsel olarak dinden doğmuştur. Sınırların farkına varmak, onları zaten aşmış olmak demektir. Kopan bir ipe düğüm attığınızda ipin en sağlam yeri o düğüm olur. Ama ipe her dokunuşunuzda canınızı acıtan yer o düğümdür. İnsanların en zekice şeyi yaptıklarını düşündükleri an, aslında en ahmakça şeyi yaptıkları andır. Her ruh, kendi acısının taşıyıcısı olarak bizatihi sanatkardır. Gerçekten de insanın dini varsa, bu hayvan olduğu için değil, düşünen varlık olduğu içindir. Felsefe yapmak, içinde yaşanılan zamanı düşüncede kavramaktır. İnsan kendisini onurlandırmalı ve en yüce şeye layık görmelidir. Gerçek evrensel bilince erişmeden önce sahip olduğumuz tek şey istektir. Felsefe, objelerin düşünceyle görünmesidir. Mantık en zor bilimdir. Çünkü sezgiler ile ilgilenmez ne de geometri gibi soyut duyusal tasarımları ele alır. Doğada yaşam, fiziksel olarak nesnel idea olmakla güzeldir. Canlı doğa güzelliği, güzel olarak ve güzel bir görünüş adına ne kendisi için ne de kendisinden ötürü meydana gelmiştir. Doğa güzelliği ancak bir başkası için, yani bizim için, güzeli kavrayan zihin için güzeldir. Yalnızca hayvanlar gerçekten suçsuzdur.
Derin bir anlama sahip olan tam da bundan dolayı işe yaramaz. Yunanlılar tanrılarının çoğunu yabancılardan aldılar. Ama bu yabancı mitler Yunanlılar tarafından dönüştürüldü ve tinselleştirildi. Sabırsızlık imkansızı arar. Oraya varmadan da hedefe ulaşmak ister. Amaca giden yolculuğun uzunluğuna katlanılmalıdır. Çünkü onun her anı gereklidir. Doğadaki metalara boyun eğdirebilmek için insan, başka doğal şeyleri araya sokar. Böylelikle doğayı, doğanın kendisine karşı çevirir ve bu amaç için aletler türetir. Duygu, insanların keyfi iradeyi, hakikatin ilkesi yapmalarından ibarettir. Sanat eserlerinin bizde uyandırdığı şey, salt dolayımsız zevk değil ama aynı zamanda bizim yargılamamızdır. İnsan yasaya, dine ve ahlaka sahip tek varlıktır. Bilim ve bilgi, özellikle felsefenin bilgisi, Batı'ya Müslümanlar tarafından getirildi. Zordur insanın ne istediğini bilmesi. Her akli olan gerçektir. Her gerçek aklidir. Kendilerine nasıl yaşayacaklarını buyuracak mutlak ahlak kuralları isteyenlerin asıl istedikleri şey karaktersizliğe bahanedir. Kendisinin bilincine dünya olarak, dünyanın bilincine de kendisi olarak varan tindir. Tüm evren, yabancılaşmanın çeşitli görünümlerinden başka bir şey değildir. Zekasını beğendiğin birinin görüntüsünü merak etme. Zekasını kullanmayan birinin ise görüntüsünden etkilenme. Dünya tarihi, özgürlük bilinçliğinin gelişmesinden başka bir şey değildir. Büyük olayların etkisindeyken genel bir prensip yarar sağlamaz.
Tarihin hareketini oluşturan fikirlerin diyalektiğidir. Gerçek ne tezde ne de antitezdedir. Ancak ikisini uzlaştıran yeni bir sentezdedir. Varlık ancak yokluk kadar vardır. Düşünce evrenin ilkesidir. Evrenin özü düşünce olarak belirlenecektir. Devletin dine dayandığı konusunda doğru bir kanıya varıldıktan sonra bile sanki devlet varmış da din yokmuş gibi bir tavır takınılıyor. Bundan böyle de din, devlete taşıma su gibi getirilmeye kalkışılıyor. İnsanların dinle eğitilmesi tümüyle yerindedir. Ama bu eğitimde din henüz var olmayan bir şey gibi sunulmamalı. İnsanlar var olan bir modele göre eğitilir, var olmayana göre değil.